Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizinle birlikte en zor oynanan 5 tane karakteri inceleyeceğiz arkadaşlar. En zor oynanan 5 karakteri, yani en az kupa kasılan ve en çok zorlandığımız 5 karakteri bu videoda sizin için derledim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bir like'ınızı, abonenizi alırım arkadaşlar. 1500 aboneye geçtik. 2000 aboneye çok az kaldı. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar diyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk karakterimize başlayalım. 4. sıradan 1. sıraya doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Pardon, 5. sıradan arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 5. sıradaki karakterimiz arkadaşlar Nani. Şöyle arkadaşlar Nani'mizi bulmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, Nani'yi bulduk. Bende çok güzel bir kostüm var Nani'nin. Güzel kostümlere sahip olsa da arkadaşlar, ne kadar hasarı da fazla olsa oyun mekaniği yüzünden çok fazla tercih edilmeyen bir savaşçı arkadaşlar. Şuradan bir dakika, pardon. Şu yukarımızda burada olması gerekiyor. Nani, evet. Bir şeye geçeceğim arkadaşlar. Eğitim alanında. Oyun mekaniğine göre arkadaşlar çok zorlanan bir karakter olduğu düşünülüyor ve gerçekten oynaması zor bir karakter. En çok da şu, mesela adamın dibine girdiğinizde tek atabiliyorsunuz. Dibinden vurduğunuzda. Ama arkadaşlar şöyle hedef almaya çalıştığınızda maalesef tüm menzilleri tutturmanız sizin için zorlaşıyor. Bir de arkadaşlar bunlar robot gibi bir yerde durmuyor. Hareket eden adamlarsa bayağı bir işimiz zorlanıyor. Ultisini ise arkadaşlar kullanmak oldukça zor. Mesela bakın, bir dakika la. Gerçekten bilerek yapmıyorsun abi, zaten deneyebilirsiniz. Şöyle çıkardınız, bir zamandan sonra gerçekten kontrolü kaybediyorsunuz. Gerçekten öyle bir durum oluyor. Zorlanan bir diğer karakter arkadaşlar Barley karakteri. Onu buradan bulacağız arkadaşlar. Dördüncü listemizin 4. sırasında Barley karakteri var arkadaşlar. Barley ben de biraz kasmıştım galiba. O yüzden biraz aşağılarda olabilir. Evet, Barley burada. Evet arkadaşlar, şimdi eğitim alanına geçiyoruz. Barley'nin arkadaşlar tek sıkıntısı sadece uzaktan, çoğu zaman da arkadaşlar üçlü savaşlarda işe yaradığı için böyle düşünülüyor. Ve arkadaşlar ne kadar bu yeni şey gelse bile karakterin çok zayıf olduğunu ve kesinlikle buna buff istediklerini söylüyorlar. Bu yeni işte bu şey hiper şarj olayından sonra bilmiyoruz artık arkadaşlar ne kadar beğenilir, ne kadar sevilir. Çünkü daha hiper şarjı denemeyenler var ama bununla birlikte bile beğenmeyen oyuncularımız mevcuttur arkadaşlar. Buysa oyuncunun mekanik kısmından basit olsa da oynanış kısmından biraz daha zor ve canı az, hasarı az olduğu için böyle bir şeyde bulunuyor insanlar.
Yani ben fena bulmuyorum. Kasılabilir mi? Kasılabilir. Fena değil. 500 kupadan sonrası oldukça zor karakter ama oynanabilir. Şimdi arkadaşlar sıradaki bir diğer karakterimiz. Buradan geliyoruz arkadaşlar. Grom nerede? Ha, aşağıdaydı. Evet. Grom arkadaşlar. 3. sıradaki karakterimiz Grom. Grom arkadaşlar nasıl Barley'den daha şey olabilir bilmiyorum. Daha ön planda arkadaşlar. Çünkü ben gerçekten Grom'la hiç oynayamıyorum arkadaşlar. Bak yine arkadaşlar dedim. Arkadaşlar gerçekten oynanması zor bir karakter. Çünkü şöyle yaptığımızda sadece birçok adam şöyle olduğu gibi durduğunda biz sadece öyle hasar veriyoruz. Hareket halinde olan bir adama gerçekten hasar vermek oldukça zor. Hasarı yüksek olabilir. Dört bir tarafa hasar veriyor olabilir ama kullanımı açımından gerçekten bu çok zor bir karakter. Çok bir mekanizm isteyen bir karakter. Oynayanlara helal olsun diyoruz ve ikinci karakterimize geçiyoruz. Burada arkadaşlar ikinci sırada gerçekten şeyde kaldığım bir iki savaşçı oldu arkadaşlar. Onu şu anda ne yapacağımı bilmiyorum. Bunlardan biri arkadaşlar Bonnie, bir de abi adı neydi? Dur dur dur, şimdi görünce hatırlayacağım arkadaşlar. Biri de arkadaşlar, abi göremiyorum şu anda. Arkadaşlar gerçekten göremiyorum. Lan oyuncu neydi? Arkadaşlar burada listeye yapmadım abi, unuttum hangisiydi. Arkadaşlar bir dakika, nerede ya? Çok pardon arkadaşlar, beklettim size. Ha, lan buradaymış. Evet arkadaşlar, biri Ash, biri Bonnie arkadaşlar. Bunlar ikinci sırayı paylaşıyor. Sprout'u görmedim arkadaşlar. Bu liste Sprout'u görmedim ve bu listeye Sprout da koyabilirdim. Ama arkadaşlar Bonnie ve Ash arkadaşlar. Burada benim en az kupa Ash'te olduğu için Ash'e gireceğim arkadaşlar. Ve Ash'in daha zor olduğunu düşündüğüm için Bonnie'den böyle Ash'le göstereceğim bunu. Şu açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Ne oldu? Oyuncu nasıl oyuncu aranıyor la? Şeye basmadım mı ben? Zaten arkadaşlar Ash oyunu bozan bir karakterdi. Kısa bir süre önce, 2 hafta falan önce Ash gerçekten oyunu bozuyordu. İşte bazı sıkıntılar çıkmıştı. Ondan sonra düzeldi falan. Arkadaşlar bu yere attığımız şeyin canı gerçekten çok az ve çok fazla hasar vermiyor arkadaşlar. Bizim bir ultimizin bir anlamı kalması gerekiyor. Bu arada menzilimiz oldukça kısa. Birisine eğer hasar vermek istiyorsak dibine kadar girip vurmamız gerekiyor ki hasarımızı yükseltelim arkadaşlar. Ve bunlar da hem canı az hem de mesela 1200, 1200, 1200, 4 tane 1200, 2 tane de 600 verdi galiba. Neyse 5000, 6000, 7000 hasar şeyi yapabiliyor. Ama arkadaşlar bunların hepsinin değmesi gerekiyor tabii ki de, görmüş olduğunuz gibi. Ama işte bu seviyesini yükseltmek oldukça zor olduğu için ikinci sırada yer almış.
Ve arkadaşlar oyunun en zor karakteri diye düşünülen karakter Tick. Evet arkadaşlar, Tick'in de bence güzel bir kostüm var arkadaşlar. Tick arkadaşlar oldukça zorlandıran bir karakter ve bunun en zorlandıran kısmı arkadaşlar bu Tick'in şey olması arkadaşlar. Atışlarının menzilinin yere geç düşmesi. Baksana arkadaşlar, atıyoruz ve sayacağım. 1, 2, evet. Bakın şu anda 2 saniye bir adama mesela dibimize kadar bir tane mesela diyelim ki El Primo mu atlamış. Abi El Primo'ya şuraya nasıl hasar vereceğiz? Baksana bak attım 1, 2, bak dibimize bile 2 saniye atıyor. Hatta uza 1, 2. Arkadaşlar gerçekten 2 saniye içerisinde gerçekten çok zor bir hasar verme olanı. Bir dakika la, hiper şarjla bir tane miydi? 3 tane atması gerekmiyor muydu onu? Ha yok yok, tamam. Hatırladım. Oyun mekanizmi basit bir karakter gibi görünse de gerçekten zorlandıran bir karakter olmuş. Zor bir karakter arkadaşlar gerçekten oynaması. Fena bir değil, eğlenceli bir karakter ve maalesef 3-3 savaşlarda sadece iş yapabiliyor. Ben öyle düşünüyorum en azından. Başka da bir özelliğini göremiyorum karakterin arkadaşlar. Bu arada bonus bir şey göstermek istiyorum size. Buradan Frankenstein nerede? Evet. Frank'in arkadaşlar bu arada güzel bir kostümü şey bu. Frank'in mağaradan Frank. Eğitim alanına geçiyoruz arkadaşlar. Frank bu listede gerçekten yer alabilirdi. Ama Frank'in bu son özelliği gerçekten bizi herkesi mahvetti arkadaşlar. Bu nasıl bir özellik arkadaşlar? Göstermeden önce şuraya bir geçeceğim. Şunu bir atacağım arkadaşlar. Hop. Abi bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Gerçekten inanamıyorum. Şunu arkadaşlar bir kendime çekeyim. Evet vur bakalım. Öldürdük mü ya? Arkadaşlar şimdi bekleyeceğiz, bize bir vursun. Canımız azalınca bakın ne kadar hızlı şey yapacağız. Canımız azalması gerekiyor. Ve arkadaşlar böyle bir şey, canımız azaldıkça üstüne üstlük ultimiz ve şeyimiz doluyor. Hiper şarjımız da doluyor arkadaşlar. Buradan sonrasına biraz daha şey yapmam gerekiyor. Artık bu yanıp sönecek ya arkadaşlar, canımız daha hızlı yanıp söndüğünde basacağız. Burada canı da abi ölümsüz ya bu. Canımız azaldıkça daha hızlı hareket edeceğiz arkadaşlar. Evet. Biraz daha azalt. Biraz daha azalt. Bir tane daha. Tamam şimdi arkadaşlar bakın. Şuna hıza bak. Hıza bak. Arkadaşlar hıza bak. Hızlı hızlı bak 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 bak. Abi bu ne? Abi bu karakter yani bu çok abartı olmuş gibi düşünüyorum. Gerçekten herkes ben bu şeyden sonra herkes ölmeye başladım arkadaşlar. Tüm Frank'leri görünce artık kaçıyorum. Önceden gerçekten öldürmesi kolaydı bir karakterdi. Ama artık biraz daha zorluyor arkadaşlar. Bizi baksana abi bu ne ya, böyle hiper şarjla birlikte efsane bir şey yapmışlar bunu. Neyse arkadaşlar listemiz bu kadardı. Şöyle ekran çıkalım. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.